Yağmur sonrası Haliliye Belediyesi'ne bağlı bu yeni yapılmış yolda şöyle bir çökme durumu var. Yetkilileri arıyorlarmış vatandaş. Kimseden net bir açıklama yok, müdahale de yok. Böylece vatandaş çöp kutusunu önüne koymak suretiyle kendince önlem almış. Haliliye Belediyesi'ne buradan çağrıda bulunuyoruz. Haliliye yirmi yedi nolu Devteşti Aile Sağlığı Merkezi'nin önü burası. Hemen burada da yüz on iki ambulans güzergahı var. Görüyorsunuz. Yol tamamen çökmüş durumda. Yetkilileri göreve davet ediyoruz.